Artık ürünlerinizi dokuz gün içerisinde dünyanın her yerine Çin'den gönderebileceksiniz. Hem de çok komik rakamlarla. Herkese selam arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu kanalda sürekli olarak ekonomik olarak kazanmanız için sizlere güzel bilgileri paylaşıyoruz. Sizlere bugün anlatacağım şey Türkiye'de bir ilk. Çünkü sizlere benim eğitim içerisinde sürekli paylaştığım toptancılar vardı. Çok kişi bu toptancı üzerinden güzel satışlar yapmaya başlayınca sizlerle de paylaşma gereği duydum. Kanala abone olarak desteğinizi gösterdiğiniz için sizler bu videoyu izlediniz. Şimdi bu videoda Shein hakkında bilgileri anlatacağım. Daha önce bildiğiniz üzere sizlere AliExpress, Alibaba, C J Dropshipping gibi toptancılara paylaştım ama bu oyun değiştiren bir toptancı arkadaşlar. Lütfen eğitim içerisinde de bu videoları doğru bir şekilde izlediğinize emin olun. Bu videoda şimdi sizlere ne anlatacağım? Shein'den ürünlerinizi aldığınız takdirde nasıl çok uygun fiyata hızlı bir şekilde ürünlerinizi gönderebileceksiniz. Şimdi size göstereceğim adım bu platform sayesinde arkadaşlar ürünlerinizi çok güzel bir şekilde satabileceksiniz ve eBay'in istemiş olduğu gibi toptancı eBay'in politikalarına gelin hızlı bir şekilde baktığımızda eBay Dropshipping Policy. Hemen geliyoruz buraya arkadaşlar. Burada eBay'in kendi dropshipping politikasında diyor ki bizlere, e, bugünün zamanı şartlarına on beş on iki iki bin yirmi ikinin politikasına baktığınızda dropshipping izin veriliyor. Fakat normalde arkadaşlar, e, kendimiz benzeri olan yerlerden değil, wholesale supplier'lardan görürseniz eBay izin veriyor. Bakın allow diyor. Hatta sayfayı sizin için arkadaşlar Türkçe'ye çeviriyorum. Anlamayan arkadaşlar varsa diyor ki ürün tedariki olarak bilen damla nakliye yani dropshipping tedarikçiden stok aldığınız ve ürünleri kendi işletmeden doğrudan aldığınızı göndermek için onlarla birlikte çalıştığınız zamandır. Doğrudan yani dropshipping tedarikçilerden sipariş gönderdiğinizde dropshipping'e izin verilir. Ama Amazon'da vermiyor. Amazon politikalarına baktığınızda Amazon kesinlikle böyle bir şey yapmanıza izin vermiyor. O yüzden Amazon'dan drop yapan arkadaşlar kesinlikle eBay platformuna yönelmeli. Bunun altını çizerek söylüyorum. Aksi takdirde hesaplarıyla ilgili bir kısıtlama yaşayabilirler. Peki şimdi biz bunu nasıl yapacağız? İlk önce satan ürün bulmamız lazım. Ondan sonra bu ürünü burada bulmamız lazım. Bulduktan sonra bu ürünü listeleyip satışını gerçekleştireceğiz. Hemen adım adım size bu süreci nasıl yapacağınızı gösteriyorum. Sizler için geliştirmiş olduğumuz bir yazılım var arkadaşlar. Dijital Market Mentoring ürün araştırma yazılımı. Linkleri aşağıda bulacaksınız arkadaşlar. Bulamadığınız takdirde Instagram Okyanus Akın Yılmaz'dan bana yazabilirsiniz. Ürün araştırma yazılımına geliyorum. Burada Find Product Keyword bölümüne geliyorum. Ve şimdi Christmas geldiği için örnek veriyorum. Phone Case diyelim burada. Hemen Phone Case'i basıyorum. Hot Signal bölümüne tıklayarak search yapıyorum. İlk önce doğru ürünü bulacağız. İstediği kadar iyi toptancı olsun. Hangi ürünü sattığını bilmiyorsak bu ürünü satamayız arkadaşlar. İsterse bedavaya versinler. Bir fantezisi ya da bir şeye kalmayacak esprisi. Şimdi burada bakıyorum. En çok hangi ürün satılmış? Bu elli bir tane satılmış. O iPhone on dört, on üç, on iki Pro Max Shock Silicone diye bir, e, ürün.
E, şu ürün altmış beş tane satılmış. Şu ürün ne kadar? doksan altı tane yirmi dört saat içerisinde. Bakın bakın bu yazılım gerçekten parayla elli pound, yüz pound verdiğiniz yazılımları arkadaşlar on basar. Hem de ücretsiz sizler için yaptık ve arzu ettiğiniz takdirde, e, ürünleri arkadaşlar buradan sizler hangisini istiyorsanız indirme şansına da sahipsiniz. Tek yapmanız gereken bu ürünleri indirmeniz. E, indirdikten sonra, e, bizlere şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ürünleri liste. Ben şimdi geleceğim. Burada ne en çok satılıyormuş? iPhone on dördün ürünü. E, iPhone on dört hangi ürünmüş? Hemen bakalım şuradan. Hangi case'miş? Şimdi açıyorum hemen case'i arkadaşlar. En çok iPhone'un bu ürünü satılıyormuş şu an. Ben ne yapacağım? Buraya geleceğim. Hemen tıklayacağım. Şurayı kopyalıyorum. Bu ürün elli bir tane satmış. Yani ürün satamıyorum diyen arkadaşlar için arkadaşlar çok. Ve buradan mesela bir ürün seçtiğimizde fiyatı ne kadar oluyor? Hemen iPhone on dört Pro Max ve burada ürün gözüküyor. Şimdi ben buraya geliyorum şimdi arkadaşlar hemen. Burada ürün araştırma yeri, e, şurada bu kısım. Buraya yazıyorum ve araştırıyorum. Aynı ürün çıkmayabilir fakat benzer ürünleri listeleyebilirim. Hiç sorun değil arkadaşlar. Burada bakıyorum en çok ne satılıyor? iPhone mesela şu ürün benim çok hoşuma gitti. İnanılmaz tatlı ve eminim, e, e, bayan arkadaşlar kesinlikle alacaktır. Ve bir yirmi beş, şaka yapmıyorum. Evet, dediğiniz gibi arkadaşlar buraya geliyorum, iPhone on dört Pro'yu ya da Pro Max hangisini istiyorsak buradan alıyorum. Şimdi bu ürünü ben listelemem gerekecek. Nasıl yapacağım sizlere adım adım göstereceğim. Sağa tıklayarak fotoğrafı da kaydedebilirsiniz ama bunu yapmayın arkadaşlar. Ben biraz geriye alıyorum bu ürünü. Hemen geliyorum buraya ve ekran kaydedicisiyle kaydediyorum. Hemen tıkladıktan sonra bu fotoğrafı bilgisayarıma indiriyorum. Şu şekilde indirdim. İndirdikten sonra kaydet butonuna basıyorum. Ben bilgisayarıma kaydediyorum. Sizler de istediğiniz yere kaydedebilirsiniz. İsim aynı olduğu için kaydetmiyor. Buraya T T bir şey yazarsınız, değiştirirsiniz. O zaman kaydedecektir. Diğer fotoğrafları da koyarsınız arkadaşlar. Fotoğrafımız indi. Bir tane daha fotoğraf hemen geliyorum ben buraya listelemesini yapıyorum. Ee, bakayım hangisi daha hoş duruyor. Bu da fena değil. Bu da boş halde gelsin. Hemen tıklıyorum buraya. Tıkladıktan sonra bunu da kopyalıyorum ve buradan hemen yine fotoğrafı kaydediyorum. Büyük ihtimal yine izin vermeyecek bana arkadaşlar. Ben buraya hemen bir tane daha bir şey yazıyorum P N G formatında ve save diyerek fotoğrafı indiriyorum. Şimdi iki tane fotoğraf benim için yeterli ilk aşamada. Size arzu ettiğiniz takdirde bütün hepsini indirebilirsiniz. Sonra ben buraya geldiğimde hemen buradaki kopyalıyorum. İstersem Sell it yourself butonundan bunu tıklayabilirim. Fakat bu, e, şu an varyasyonlu olduğu için bana varyasyonlu şekilde listelememi sağlayacaktır. Arzu ederseniz böyle de yapabilirsiniz. Ben şimdi geliyorum buraya ürün listeleme bölümüne. Buraya ürünün başlığını yazıyorum. Ürün başlığını nasıl yapacağınızı ben daha önceki videolarda çok detaylı gösterdim. O yüzden bu videoda çok fazla üzerinde durmayacağım. Sen, e, Title Builder gibi internet sayfalarından yapabilirsiniz arzu ettiğiniz takdirde. Fotoğraf ekle diyor arkadaşlar. Fotoğraf hemen geliyorum desktop bölümüne. Desktop bölümünde indirmiş olduğumuz iki tane fotoğrafı bulmamız gerekiyor. Bir tanesi buydu. Diğer ötekisi neredeydi? Diğer ötekisi şu an ben göremiyorum. Ee, büyük ihtimal tuhaf bir yere indi. Eğer Benim göremediğim bir yerdeyse sorun değil, siz onu kendiniz için eklersiniz arkadaşlar. Ben aç diyorum ve açmıyor. Neden açmıyor? Çünkü fotoğrafı burada bulduk ve şimdi yüklüyor. Şimdi fotoğrafı yükledik arkadaşlar. Ürün başlığını değiştirebilirsiniz e, arzu ettiğiniz takdirde ve subtitle kullanmak isterseniz yazarsınız. Sonra buradaki brand unbranded olarak geçiyor. Fotoğrafı koyduk. Ürün kondisyonu arkadaşlar yeni, e, buraya yeni olarak işaretliyorum. Açıklama kısmını sizlere daha önceden söylemiştim arkadaşlar. Lütfen açıklama kısmını WordPress'ten e, değil Word'den yapın. WordPress başka bir şey. E, buradan açıklaması kısmına geliyorsunuz. Standart e, shipping dokuz doksan dokuz diyor arkadaşlar. Şu süre içerisinde ulaşacağını söylüyor. Tabi burada her ürünün kargosu böyle değil. Sadece bazı ürünlerde biz Akın Baba'dan bu ürünleri aldığınız takdirde sizler arkadaşlar bu kadar kargo parası şarj etmiyoruz. Bilginiz olsun. Onu da birazdan göstereceğim. Ürün açıklamasını yazarsınız arkadaşlar. Burada müşterilerin yazdığı şeyler de var. Fotoğraflar da var kendi çektikleri. Review'lere de bakabilirsiniz. Yani müşteriler memnun bu ürünü almaktan. Ürün açıklamasını yazarsınız. Eğer yoksa da direkt buradan ürünle ilgili şuradaki başlığı alırsınız ve açıklama kısmına yapıştırırsınız. Sonra aşağı iniyorum. Fiyatlandırmayı da arkadaşlar beş pound koyabilirsiniz. Size kalmış. Ne kadar kar satmak istiyorsanız. Sadece kar elde ettiğinizi emin olun. Vergi eklemiyorum şu an arkadaşlar. Bir tane ürünle ilgili allow da diyebilirsiniz daha fazla ürün satmak için. Kargosuna dikkat edin şimdi arkadaşlar. Kargosu ortalama olarak yirmi yedisinde geliyor. Yani bundan tam on iki gün sonra buraya kargo ürün listelemesi yaparken buraya sistemde Create New Postage diyerek arkadaşlar on iki günlük yurt dışından gelecek bir kargo seçeneği seçtiğinize emin olun. Diyelim ki burada Shein mükemmel bir toptancı. Bütün platformlar Amazon'da, Shopify'da nerede satış yapıyorsanız artık oyun değiştirecek bir toptancı arkadaşlar. Buraya geliyorum ben. Hemen yurt dışından gelecek Other Service on ile yirmi iki günü seçiyorum ama siz istediğinizi seçebilirsiniz burada. Önemli olan şey sadece kargo süresi. Ee, işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar save dersiniz ve politikanız kaydolmuş olur. Ve artık liste ürününüzü listelersiniz. Satıldığı zaman da Shein'e gelirsiniz. Ürünü basketinize atarsınız. Çıkış yaparsınız arkadaşlar. Çıkış yaptıktan sonra bu ürünü müşterinizin adres bilgilerini girerek sistemde satışını gerçekleştirirsiniz. Bu benim daha önce de almış olduğum ürünlerden bir tanesi. Checkout now demeniz yeterli arkadaşlar. Checkout yaptıktan sonra PayPal, Klarna, Master e, ve diğer kredi kartlarıyla da işlem yapabildiğinizi görüyorsunuz. Arzu ettiğiniz takdirde benim aşağıda vermiş olduğum link üzerinden giderseniz de sizlere bir indirim yapacağını şahsen düşünüyorum. Ya da bir e, kupon vereceğini, öyle bir şey yazıyordu çünkü tam bilmiyorum ama direkt sizler de gidebilirsiniz. Burada müşteri bilgilerinize gidiyorsunuz ve ondan sonra da siparişinizi place order diyerek gerçekleştiriyorsunuz. Bu şeyin olay değiştirecek arkadaşlar. Bu işi nasıl doğru bir şekilde yapıp diğer öğrencilerimiz gibi sizler de başarmak istiyorsanız sizlere anlatmış olduğumuz bütün bu eğitimleri eBay, Amazon, Facebook Marketplace, Shopify, ve bunun gibi aklınıza gelecek on sekiz tane eğitimi sunmuş olduğumuz ve başaran binlerce öğrencimizin de o yer aldığı ve sizlere özel Telegram, Instagram gruplarının olduğu yerde arkadaşlar burada görüyorsunuz. Burada Wholesale eğitimine bakmanız lazım Shein için arkadaşlar. Retail Online Arbitrage Etsy, yani tutup tutup bütün eğitimlere binlerce pound vermek yerine sadece bu ay sonuna kadar geçerli olacak bu eğitim arkadaşlar sadece ve sadece yüz küsür pound diye biliyorum. Sizler de buradan aynı şekilde arzu ettiğiniz takdirde bu işi ciddi bir şekilde yapıp böyle, e, ciddi ürünler, baksanıza şuraya arkadaşlar. Bu ürün Shein'de ortalama olarak ne kadar satmış ve Shein'de de ne kadar satıyor. Bakın yani, e, on altı binin üzerinde satmış. Hepsinden bir, bir pound. Sadece bir pound yapsanız on altı bin sterlin para kazanacaksınız. Ve sizlere öğretmiş olduğumuz bu taktiği uygulayarak sizler de adım adım sisteme kayıt olacaksınız. yüz on dokuz pound sadece bin üç dört bin pound yerine arkadaşlar. Bu yıl sonuna kadar izin verdik. Yani yıl başında, e, Christmas geldiği için Black Friday herkesin kazanmasını istedik. Bizler kendimize satıyoruz. Ben kendi sattığım ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Ve son olarak arkadaşlar Shein'den aldığınız ürünleri akınbaba nokta co nokta U K deposuna gönderebilir. Ürünlerinizi burada satışa çıkartarak hem kendiniz hem de diğer dropshipperlerin ürünlerinizi sizden almasını sağlayabilirsiniz. Türkiye'de üreticiyseniz ürünlerinizi Akınbaba'ya gönderebilir ve bu şekilde satabilirsiniz. Örnek veriyorum, burada ben şimdi bir tane ürün buldum. Diyelim ki Nono, e, şu ürün. Bu ürün burada yedi doksan dokuz ve ben bu ürünü an-, örnek veriyorum. Eğer gelip de eBay'de satmaya çalışırsam bakın eBay'de satıcılar ne kadar satıyor arkadaşlar. Burada ürünü buldum ve bu ürün üç yüz seksen bir taneye on iki pound'a satılmış. Peki burada ne kadar Akın Baba'da? Akın Baba'da sekiz pound arkadaşlar. Yani demeye çalıştığım şey buradaki müş satıcı bu ürünü, e, üç yüz seksen üzerinde satmış. Sizin tek yapmanız gereken, bakın üç yüz seksen bir tane satmış on iki pound arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bu. Ne yapacaksınız? Geleceksiniz hemen sell it yourself diyeceksiniz. Buradan ürünü listeleyeceksiniz. Ürünü listeledikten sonra arkadaşlar fotoğrafları lütfen bizim çektiğimiz orijinal fotoğraflar kullanın. Çünkü o lokasyon bir lokasyondan çıkıyor. Takip numarası ekleniyor ve eBay bu şekilde drop yaptığınızı anlamıyor. Zaten biz de müşteriye ürünlerini hızlı bir şekilde gönderdiğimiz için de arkadaşlar hesaplarınızla ilgili bir flag yemeden, sorun yaşamadan ya da suspend yemeden bu sebepten dolayı bir işlem yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben aşağıda linki paylaşacağım. Sizler de Shein'den artık ürünlerinizi alabilirsiniz. Şimdi tonlarca ürün var. Özellikle Türkiye'de bir bayansanız kesinlikle bakmanız gerekiyor. İnanılmaz derecede ucuza ürünler var. Normalde Türkiye'de arkadaşlar beş on bin lira almış olduğunuz saç kurutma makineleri burada gerçekten belki beş yüz belki bir milyara alabileceğiniz, benim Türkiye'deki bütün kız arkadaşlarımın sorduğu e, saç kurutma makineleri burada gerçekten belki on kat daha ucuz dedikten sonra umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Aşağıda vermiş olduğum linklerden bize ulaşabilirsiniz. Ayrıca Okyanusi e, Üniversitesi'nden de sizlere sunmuş olduğumuz bu adım adım bütün öğrencilerimizin başarılı bir şekilde bu ticareti öğrenmiş olduğu eğitim serisine sizler de ay sonuna kadar katılıp indirimli fiyattan yararlanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.